Evet, herkese selamlar. Benim tatlı belalarım diyorum. Belalarım, evet, çok zamanımı alıyorsunuz. Sizleri motive etmek için ders anlatmayı saymıyorum. Motive etmek için, direncinizi zinde tutabilmek için, direncinizin kırılmaması için çok çaba sarf ediyorum. Ama tatlı bela diyorum çünkü buna değersiniz arkadaşlar. İnsana yapılan her yatırım değerlidir ve kutsaldır. Dolayısıyla bunu hiçbir zaman bir bela olarak ya da büyük olarak, bir angarya olarak görmüyorum. Evet, hayalleriniz var. Sınav yaklaştıkça hayal kırıklıkları yaşatıyorsunuz kendinize. Depresyon yaşıyorsunuz, stres yaşıyorsunuz. Adeta hayallerinize, ideallerinize, hedeflerinize kurşun sıkıyorsunuz. Bunu yapmayın derim. Bir yerde okumuştum fakat yaşamımda tecrübe etmeden, sindirmeden onu hiçbir zaman kullanmadım. Allah nasip etmeyeceği şeyi hayal ettirmez diyor. Evet, bunu ben yaşamda tecrübe ettiğim için inanarak söylüyorum. Kader bir şeyi hayal ettiriyorsa sana bir fırsat gösteriyor. Kapının aralanmasıyla oradan sızan bir ışık gibi bunun peşinden git diyor. Ve inanıyorum gerçekten bütün hücrelerimle Allah nasip etmeyeceği şeyi hayal ettirmez. Ama aması var. Altını doldurursan, hayalin peşinden gidersen, hayaline ihanet etmezsen Allah onu sana nasip eder. Hayal etmek de hayal ya da hayal ettirilmek de bir nasip işidir hakikaten. Herkes hayal edemez arkadaşlar. Kimileri entegre bir hayat yaşar. Aklını başkalarının cebine koymuştur. Tamamen böyle kurşun asker gibi kendi hayallerini değil başkalarının hayallerini gerçekleştirmek için koşar. Sen bir şeyler hayal ediyorsan Allah sana bir şeyler ikram etmek istiyor. Ama hayalin altını doldurursan. Dolayısıyla e, sizler de hayalleriniz var, beklentileriniz var gelecekle ilgili. Sınav yaklaştıkça stres sizi bu hayal kırıklığı mı yaşatacak diye kendi kendinize başka bir stres yaşatıyor. Bu stres çemberinden kurtulun. Allah hayal ettirdiyse ve bu hayalin altını doldurduğunuza inanıyorsanız sınav sonucunun da sizin istediğiniz yönde geçeceği ve atanmayla neticeleneceği konusunda da emin olun diyorum. Bu bir fırsattır. Adeta şuna benzetiyorum. Allah hayal ettirerek zihnine bir maya çalıyor. Sana düşen o mayayı tutturmak için çaba sarf etmek ve o mayanın tutacağına inanmak. Kaderin sahibine inanmak.